Merhaba Ramazan Bey. Gayrimenkul sektörüne ilk giriş hikayeniz nedir?
Merhabalar, ben İnşaat Mühendisi Ramazan Karakuş. iki bin on bir yılında İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum ve üç yıl boyunca bir fiil sahalarda görev aldım. Devamındaki sekiz sene boyunca çeşitli yönetici kadrolarında görev aldım ve on bir yıllık bilgi birikimim sayesinde gayrimenkul sektöründe hizmet vermeye karar verdim. Türkiye'nin ve dünyanın en büyük işlem hacmine sahip olan firması RE/MAX ile, e, bu yola başladım. İlgi alanım olan gayrimenkul pazarlama sektörüne RE/MAX ile beraber giriş yapmış oldum ve, e, iki bin yirmi dört yılında, e, yedi bin beş yüz danışman arasında ilk seksen üçüncü sırada, iki bin yirmi beş yılında ise şu anda ilk kırk dokuzuncu sırada yer alarak hizmetlerime devam ediyorum. Uzmanlığım ve tecrübemle ne aldığınızı ne sattığınızı bilmek istiyorsanız doğru yerdesiniz.